Peki içeride de yürütülen bir süreç vardı. IŞİD daha bu kadar gündeme gelmeden önce İmralı süreci diyebiliriz belki, çözüm süreci olarak adlandırılan. Bunu nasıl etkiledi Türkiye'nin IŞİD'e karşı tavrı? Çünkü son günlerde bakıyoruz bölgede çok sayıda aslında PKK kaynaklı olay meydana geliyor. İşte okullar yakılıyor, özellikle çok sayıda bu haberleri alıyoruz. Yine aynı şekilde terör örgütü elebaşlarının açıklamaları var. Aslında süreç bitti diyorlar. Ya da her an savaşa hazırız gibi bir açıklama geliyor İmralı'dan. Bu açıklamaları bu süreçte nasıl değerlendirmek lazım? Yani Türkiye hükümeti siz bir şekilde iddialar doğrultusunda IŞİD'e yaklaşırken içerideki süreci mi gözden çıkarmış oluyor?
Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi hem o Oslo müzakerelerinde hem İmralı müzakerelerinde Türkiye'yi bekleyen sıkıntıyı çok yüksek sesle ifade etti. Yani aşağı yukarı her platformda biz bunu dile getirdik. PKK'nın nihai hedefinin bağımsız Kürdistan olduğu ve bu hedefe varmak için de safhaları bir bir ve durumun şartlarına göre efendim değerlendirerek yavaş yavaş merhale merhale geçeceğini ifade ettik. Bunu anlamayan bir AKP vardı karşımızda. Efendim Türkiye büyük bir ülke. Ne var insanlar işte ana dilleriyle eğitim yapsınlar. Veya işte ben şu şeyi yaptım, şu adımı atıyorum ama bundan sonrasına müsaade etmem gibi adeta Pandora'nın kutusunun açıldıktan sonra Türkiye'yi neleri beklediğini, nelerin beklediğini görmeyen bir AKP körlüğüyle, bir AKP hükümetiyle karşı karşıya kaldık. Ve nitekim söylediklerimiz bir bir çıkıyor. Yani diyor ki efendim ana dili de eğitim yapmadan biz dilimizi öğrenemeyiz. Nerede kaldı Tevhid-i Tedrisat Kanunu? Nerede kaldı milli ve üniter yapı? Nerede kaldı tek millet, tek dil? Yani bütün bunları söylediğimiz halde bunları hafife alan bir postmodernist bir devlet anlayışı vardı karşımızda. Bu iyimser bir tahmin, hatta zaman zaman PKK ile işbirliği yapan bir AKP zihniyeti vardı. Ve nitekim dediğim gibi söylediklerimiz bir bir çıkıyor. 23 tane okul yakılıyor. Efendim devlet mühürlüyor. Kürtçe eğitim yapan okulları. PKK mühürü sen kim oluyorsun babından söküp açıyor. Ve en sonunda İçişleri Bakanı ve Adalet Bakanı bizzat açıklama yapmak durumunda kalıyor. Efendim Kürtçe eğitim verme hususunu görüşebiliriz, hazırız, konuşalım, edelim şeklinde. Yani koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'nin AKP tarafından bir terör örgütü karşısında bu diz çöktürülmesidir. Yani bunun mutlaka Hem gelecek nesiller tarafından sorgulanacağını ve mahkum edileceğini ifade ediyoruz. Hem de Milliyetçi Hareket Partisi olarak söz veriyoruz. Bakın bu terör örgütü karşısında diz çöktürülmesi meselesi AKP'den de, AKP'nin efendim sözcülüğünü yapan bugünkü Cumhurbaşkanından da, Başbakanından da, bakanlarından da hesabı ayrı ayrı sorulacaktır.
Peki bir yandan özellikle geçen yasama yılının sonunda bir yasa çıkarıldı, çerçeve yasa adıyla ve yeni bir yol haritasının da yine ortaya çıkarılacağını geçmiş Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay söylemişti bir önceki hükümetten Beşir Atalay'ın ifadeleri vardı bu anlamda ama şimdi süreçe baktığımızda bölgenin çok bir hareketli olduğunu görüyoruz. Yani belki meclis açıldıktan sonra daha da netleşecek bu durum ama süreç devam edecek mi yoksa artık bu sürecin sonuna mı gelindi? MHP nasıl bakıyor? Çok kısa buna da yanıt alıp programımızı noktalayabiliriz.
Yani sürecin tartışılmasından ziyade üzülerek söylüyorum. Bundan sonra biz sınır güvenliğimizi konuşmaya başlayacağız. Türkiye'nin güvenliğini konuşmaya başlayacağız. Dolayısıyla temel hak ve hürriyetler meselesinden kendilerinin ifadesiyle sınırları koruma meselesine kadar Türkiye geri çekilmiştir bu meselede. Dolayısıyla Türkiye'nin gündemi bundan sonra bu olacak. Ben açıkçası şunu ifade etmek istiyorum. Sizin devletiniz diye Türkiye Cumhuriyeti'ne yaklaşan bir zihniyete çok fazla taviz verilerek, çok fazla efendim pazarlıklara konu edilerek ülke bütünlüğü Türkiye bu noktaya getirilmiştir. Asla bundan sonraki süreçte de PKK'ya, IŞİD'e karşı mücadelesinde bir yardım, silah yardım yapılması gibi meselelerin konuşulmasını bile biz gereksiz görüyoruz. Türkiye artık kendi milli menfaatleri doğrultusunda ve geleneksel dış politikasını da tekrar siklet merkezine oturtarak yeni bir yol haritası çizmek durumundadır. Bu yeni bir yol haritası da açıkçası eskimiş, köhnemiş ve Türkiye'yi bölgede mahkum etmiş AKP hükümetiyle olmayacağı kanaatindeyiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.